Ölmek. Ölmek. Şunu yaptık tersini karıştırmayın, bunu düşmek anlamına gelir. Öpmek dediğimiz zaman eğer yanaktan öpmekten bahsediyorsak parmaklarımız şu, yanaklara dokunuyoruz. Öptüm. Görüşürüz diyor mesela. İşkeden konuşuyoruz. Öptüm diyor. Görüşürüz diyor. Eğer bu öpmeyi arkadaşlar dudak dudağa öpmekten belki o şekilde bir şeyler anlatmaya çalışır sizlere. İşte bendir. Gördü. Kız erkek. Hmm, ha böyle yaptılar bu şekilde. Yaptığı zaman bu arkadaşlar dudak dudağa öpüşmek anlamına geliyor. Bilgimiz olsun. Ama bunu biraz yavaş sağa sola çevirirsek problem olur. Şöyle yaptığımız zaman dudak dudağa öpüşmek anlamına gelir. Ama şunu yaptığımız zaman da öptüm, yanaktan öptüm anlamında kullanılır arkadaşlar. Sabretmek, sabır işaretimiz arkadaşlar, sabır. Sakin anlamında da bunu kullanırız. Yine sabır anlamında da kullanacağız arkadaşlar. Saklamak, yani bir şeyi gizlemek anlamında şu şekilde saklıyorsunuz. Gizlenmek anlamında işaretimiz var ya arkadaşlar. O yine saklanmak anlamına gelir. Satmak dediğimiz zaman parmaklarımız şöyle önde. Eğer bunu ileri geri yaparsak alım satım anlamına gelir arkadaşlar. Eğer bunu öne doğru bu hareketi yaparsanız sattım. Ben evi sattım. Kendime doğru çekersem de aldım olur. Yeni ev aldım. Bunu böyle yaparsa alım satım. Ama şu işarette yine alım satım yerine geçer alışveriş anlamına. Ticaret anlamında da bunu kullanırlar. Alma satma anlamında arkadaşlar. Ama direkt bunu sattım. Bunu yaptım, aldım. İleri geri yaparsa ne iş yapıyormuş? Alım satım işi yapıyormuş. Ben diyor, araba diyor, alım satım yani galerici araba alıp sattığını belirtiyor. Ben diyor, ev diyor, al satma diyor. Emlak işiyle uğraşıyor. Bu yani işaret başına neyi koyarsanız arkadaşlar. Veya ben dedi mesela altın yaptı, şunu yaptı, hatta şunu yaparsa da devamlı kuyumcu anlamına gelir. Bunu kişi anlamındaki meslekten bahsediyorum. Cu anlamında ama kişinin o mesleği yaptığını belirtmek isterse kullanılır. Seyretmek, yine izlemek de aynı arkadaşlar. Parmaklarımız şöyleydi. Çevir. Heh. Seyretmek, izlemek arkadaşlar. Bu şekilde yapacağız.
Sevmek, seviyor dediğimiz zaman parmaklarımız buydu. Sağ elden kullanıyorsak sol omuzdan çapraz indirdiğimiz zaman sevmek, seviyor anlamına geliyor. Ben onu seviyorum. Değil yapsak ne oldu? Sevmiyorum anlamına geliyor. Sevinmek. Bu sefer bunu yap. Sevinmek. Ama şunu yapsak neydi? Jest mimik değişmesi. Seviniyorum. İstemiyorum. Yapma. Benimle şaka yapma. İstemiyorum mesela. Veya ben seninle beraber gezmek istemiyorum. Ama ben seninle beraber gezmeyi çok... Ne oldu? Hemen jest ve mimikler devreye girdi, o anlama geldi arkadaşlar. Sıkışmak. Bir şeyin arasında sıkışır gibi. Yani şu hareket sıkışmak. Sıkıştınız. Hatta bu sıkışmayı şöyle bir sağa sola sıkışma hareketini yaparsanız kriz anlamına gelir. Kalbim sıkıştı derse benim baba veya dede kalp uuu, oldu. Kalp krizi oldu. Yani kalbi sıkıştı. Veya diyoruz. Senin diyoruz mesela hala neden öldü? Kalp krizinden bahsedecek. Kalp krizi oldu öğretmen. Yani ne diyor? Kalp krizinden diyor oldu diyor. Bazen bu kalp krizini şundan da şu şekilde de anlatırlar. İşte kalbinde problem vardı. Hastaneye gitti ama ne yaptı? Yaşamadı. Şu oldu. Öldü. Bu yaşamak. Yaşamadı. Yaşamak anlamına bu gelir. Bunu yaptınız. Yaşamadı. Bunun ne oldu? Öldü. Allah rahmet eylesin dersek de Allah arkadaşlar şu şekilde etsin. Yani baş sağ olsun anlamına gelir. İşaret dilinde sormak soru anlamında arkadaşlar S harfi. Soru. Benim sizlere sorum var. S harfiyle S, sormak anlamına geliyor. Ama şunu da yapıyoruz değil mi? Soru işareti yapıyoruz. Soru işaretini yaptığımızda soru anlamına gelir. Yine kanca gibi yaptık. Karşıya doğru da yine yaptığımız zaman ben sizlere doğru yapıyorum değil mi? Sizlere soru soracağım diyorum. Sizlerin bana, sizlerden S'yi kendime doğru çekersem sorunuz var mı diyorum. Yine sizlerden başlayarak da yine bu hareketi kendime doğru yaptığım zaman sizlerin bana sorusu var mı anlamında bunu yapıyoruz arkadaşlar. Veya baş harfi de yine S yaptığımız zaman soru. Cevap olayını yaparsak burada C. Cevap. Ben sizlere sorumu soracağım. Sizler de bana ne yapın? Cevabını bana verin.
Dersek bu şekilde yapacağız.